Bugün iki günlük aslına bakarsanız Maraş ziyaretimizin son ziyaretini Sayın Başkan'a yaptık. Çok güzel bir toplantı geçti. Çünkü eğer Afşin Elbistan bir vade içerisindeki o bir an önce planlanmasının herkes için iyi olacağını düşündüğümüz bu termikten çıkışta buradaki çalışan Elbistanların ve Afşinlilerin yeni iş alanlarında istihdam edilmesi ve mağdur olmamaları gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Bunu adil geçiş olarak isimlendiriyoruz. Bu konuda başkan zaten çalışmalara başlamış. Bunu açıkçası çok sevinerek ve mutlu olarak dinledik. Kırsal kalkınma bizim vakfın kuruluşundan beri çalışma alanlarından bir tanesidir ve doğa üstündeki baskının azaltılması, istihdam alanlarının yaratılması ve düzenli istihdamın sağlanması açısından kırsal kalkınma çok önemlidir. Ben kendisini kutluyorum. Bu çok güzel bir vizyon ve burası dördüncü büyük ova olarak Türkiye'de bu kadar tarıma yatkınken biz başka nedenlerle sularımızı harcamak yerine tarımsal nedenlerle ve çok sayıda insana özgürlük getirecek, ekonomik olarak bağımsızlıklarını pekiştirecek işlerle harcamamız çok daha anlamlı. Ben kendisini kutluyorum. Yolunuz açık olsun. Biz her zaman elimizden gelen desteği vermeye hazırız.
Çok teşekkür ederim.
Yeter ki sizler daha temiz havada yaşayın. Bizim bütün istediğimiz o ve karbonu çekelim.
Çok teşekkür ediyorum.